Planı. İskenderun Teknik Üniversitesi olarak özellikle meslek yüksekokulumuz İMYO diye adlandırdığımız ve Belen'de bulunan bir yerleşkemiz bulun var. Bu yerleşkemiz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yapılmış bir bina, tüm kompleksleriyle beraber. Ee, bunun yenilenmesi ve modern bir hale getirilmesi zaten zaruret içerisindeydi. ODTÜ Eymir Vakfı, Vakfı ile ilk olarak ben Van'da e, kendileriyle karşılaştım. Ben Van depreminde yaşamış bir rektörüm. iki bin on yılında Van depreminde e, oradaki e, üniversitenin ayağa kalkması ve kalkındırması amacıyla Eymir Vakfı'nın çok büyük destekleri olmuş ve yapılaşmalar sağlamışlardı. Eymir Vakfı'yla eğitime gönül vermiş olan bir vakıf olduğu için üniversitemizin e, tekrar eğitim alanında yapılandırması ve e, modernize edilmesi amacıyla görüşmelerimiz olmuş ve kendileri e, gelip bizzat e, bize destek olmak sözü vermişlerdi. Yaptığımız tüm görüşmelerde meslek yüksekokulumuzun baştan inşa edilmesi konusunda e, görüş e, ve fikir birliğine vardık. Yaklaşık dört aylık bir çalışmayla beraber İskenderun Meslek Yüksekokulumuzun bir tane idari bina, beş tane e, tüm bölümlerin kompleksleri olacak şekilde ayrı şey, modüler halde on bin metrekarelik, bunun dört bin metrekaresi çok amaçlı bir e, meydan olacak şekilde altı metrekaresi, metrekaresi kapalı alan olacak şekilde dizayn edilmiş bir projeyle bir proje hayata geçirmek için Eymir Vakfı ile dün mezuniyet törenimizde protokol anlaşmamızı yapmış olduk. Mutlaka birçok insanın da bildiği gibi ODTÜ Eymir Vakfı eğitime destek maksadıyla Eymir Kültür Vakfı e, ve kuruluyor ve buradaki e, vakıf vakfı ile Türkiye'de birçok e, alanda özellikle eğitim, üniversite öğrencileri burstan tutun da her konuda destek olan bir vakıf. Bu vakfın üniversitemize gelerek bizlerle beraber destek olması, bize, e, bizler, bizlerle beraber hareket etmesi bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağıydı. Üniversitem adına da kendilerine teşekkür ederim. Göstermek istiyorum kompleksimizi. Tüm çizimlerimizi, tüm e, her şeyimiz bitti. Artık bir tek hayata geçirmemiz kaldı. Şuraya baktığımızda burası bizim tepe kampüsümüz. Şu anda bütün e, alanı hazırlıyoruz. İdari binamız çok amaçlı bir kompleks olarak dört bin metrekarelik bir, az önce bahsettiğim gibi bir e, meydanımız olacak. E, otomotiv, meteoroloji, makina, inşaat gibi alanlar, bölümlerimizin hepsinin kendi halinde alt tarafları laboratuvarları, hemen üstünde e, öğrenci, şey, öğrenciler için sınıflar ve öğretim üyelerimizin e, odaları olacak şekilde bir dizayn çalışması yapıldı. Ve tüm katalog haline getirerek bütün çizimlerimize çalışmalarımız bitmiştir. Bir tane örnek vermek isterim. Mesela e, orada çok büyük kod farkları var. Kod farklarını bile şu şekilde modern bir dizayn haline getirdiler. Burada mesela köprü geçişleriyle tüm ışıktan faydalanmasıyla beraber bir nevi e, yeşil bir yerleşke de olacağını söylemek isterim.
Bu konuda inşaat mühendisleri, mimarlar, makine mühendisleri, Eymir Vakfı'nın ve bizim mühendislerimiz ortak çalışma yürüttüler ve artık projemiz son haline geldiği için protokolümüzü imzalamış bulunmaktayız. Eylül ayında büyük bir ihtimalle başlarız. Mühendis olmak kolay değil.